Şaire sormuşlar bu hayatta en büyük yokluk nedir diye. Şair acı bir tebessümle cevaplamış. Varlığına alıştığın bir insanın yokluğudur. Sanırım Sezen Aksu'nun şarkı sözleri de büklüm büklüm sözleri bunu ifade ediyor. Ne söylesen, ne beklesen, Yaradan'dan ya da kaderinden, ele geçmez istediğin, uğrunda savaş vermediysen, sanki seni boğar gibi, sanki yeniden doğar gibi, sanki zaman zaman ölür gibi acısını, çilesini çekmediysen, hani büklüm büklüm boynunda, hani paramparça ruhunda, hani soran gözlerle kapında, bekleyen dargın anıların gibi, sevilmeden de sevmeyi, neyi özlediğini bilmeyi, acı da olsa yine gerçeği görüp de söylemeyi bilmediysen.